Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün kargolarım var. Onları paylaşacağım. Öncelikle şöyle sabah gelen kargom, şöyle güzel begonyalar geldi. Tabii ki paylaştım. Yarısı satıldı. Şöyle elimdeki türleri paylaşacağım. Şöyle şunun rengi çok güzel, koyu bir renk, siyah gibi duruyor rengi. Şöyle bakın arkadaşlar, tek tek paylaşım yapacağım. Şöyle bu da kırmızı. Bu da çok güzel rengi. Boyutları da çok güzel. Güzel formda. Şu şekilde. Şöyle göstereyim. Harika. Yaprak desenleri. Bunlar özel tür begonyalar arkadaşlar. Şu susamıştı. Altına şimdi biraz su koydum bir kaba. Şöyle. E, susayınca şöyle arkadaşlar bayılıyor <laughs> yaprakları. Bu da çok güzel. Bu şekilde. Şöyle böyle bir tür var. Bu da harika arkadaşlar. Şöyle yaprakları. Bir de şöyle bir tür var. Şöyle bu da göbeğine doğru şöyle kıvrıl, kıvrılmış. Çok farklı. Onu da şimdi fark ettim. Çok hoş duruyor. Bu şekilde. Şöyle elimde beş adet var. Bunların fiyatı yüz elli T L arkadaşlar. Şöyle hepsi de farklı. beş çeşitten oluşan şöyle begonyalar. Ee, şurada şöyle tohumlarım var. Üretim yapmak isteyenler varsa Gloxinia bardak menekşe tohumları karışık arkadaşlar. Bunlar şöyle paketi yüz elli T L. İçinde bayağı var. Bunlar tohum olduğu için şöyle hani bayağı bir içinde çok sayıda var arkadaşlar. Bu şekilde yüz elli. Şöyle yine bardak menekşeler aldım. Elimde kalmamıştı. Çok güzel, gayet, gayet sağlıklı, dolgun. Şöyle bakın. Çok güzel formdalar. Bunlar da böyle tohumdan üretilmiş bardak menekşeler, özel tür. Şöyle bakın, hepsi çok güzel arkadaşlar. Harika. Yaprakları da çok güzel, böyle kadifemsi tüylü. Ses geliyordur şöyle dokununca. Böyle süet gibi. Bunlar özel tür arkadaşlar, yine söyleyeyim. Hani piyasadaki türlerden değil. Ve onlar bile şu anda yüz elli civarında satışları var. Böyle bunlar da çok güzel özel türlerden. Renkleri karışık, belli değil. Tohumdan üretim olduğu için.
Bunlar da yüz otuz fiyatları. Şöyle almak istediğiniz varsa, istiyorsanız hani böyle seçebilirsiniz de. Gerçi hepsi aynı formda, aynı güzellikte. Bu şekilde şöyle birkinlerim vardı. Masa üstüne aldım. Böyle çok güzel arkadaşlar. iki yüz T L birkinlerim. Şöyle bakın. Şunları ayırdım. Kezban ablacığım istemişti. Şöyle burada da birkinlerim var. Şu yüz elli, şu birkin. Şu boyutta iki yüz. Şöyle aglonema var. seksen T L fiyatı. Mücevher orkidelerim yüz elli arkadaşlar. E, aglonema kivi yüz elli. Şurada aglonemalarım var. Bunlar iki yüz. Şöyle iki yüz. Şu yaprağını keseceğim. Şurası yanmış. Bu da iki yüz arkadaşlar. Şöyle şurada dua çiçeklerim var. iki yüz elli bunların fiyatı. Şurada marantalarım var. Bunlar yüz yirmi. Şöyle dua çiçekleri bunlar da maranta. Şöyle sarkan bir tür. Şurada yine yaprak, tek yaprak elli, ikili yapraklar seksen T L fiyatı. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle buradan, e, kargolarıma şöyle devam edeyim. Burada Sıdık ablacığıma gidecek. Özellikle şey istiyordu. Şöyle, e, ilaç istemişti benden. Bu da arkadaşlar unlu bit. Şöyle mantar ilacı. Bu şekilde ben de aldım. Böyle, e, kutusuyla birlikte gönderim yapacağım. Yani bayağı bir gidiyor bunlar. Şöyle bir litreye iki çay kaşığı koyduğumuz zaman yani on beş günde bir, e, çiçeklerimize hani mantardan korumak için illa mantar olması gerekmiyor. Zaten olduğu zaman gerçekten çiçekleri mahvediyor. Anında öldürüyor mantarlar. Hani mantar oluşmaması için sıcaktan, nemden oluyor arkadaşlar yaz aylarında. Böyle hem dış mekan hem iç mekanda da kullanılabiliyor. Ee, ben bunu tarımcıdan aldım ama bir, e, gübre aldığım yerden araştıracağım. Varsa ellerinde almayı düşünüyorum. Satışa koymayı düşünüyorum. İsteyen arkadaşlar da olmuştu. Şöyle sukulenti var. Küba kekiği var. Pers kalkanı. Şöyle istediği türleri ayırdım. Şöyle iki tane de yaprak istedi. Solucan gübresi var. Elimde satışta da var. Bu şekilde seksen T L fiyatı arkadaşlar. Almak isterseniz. Böyle bunlar da, e, Sıdık ablacığıma gidecek. Trabzon'a gidecek. Şöyle Sıdık ablacığım sen de sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyüt. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da Okan Bey'in annesi için aldığı çiçekler.
Şöyle göstereyim. İki tane menekşe vardı elimde. İki tane menekşesi, bir tane agloneması. Şöyle şunu da şöyle dikensiz millisi. Bu şekilde bunları göndereceğim. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsünler. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da e, Zeynep ablacığımın şöyle agloneması var. Sadece böyle aglonema istedi. Bunu inşallah göndereceğim. Bu da arkadaşlar Antalya'ya inşallah gidecek. Zeynep ablacığım sen de sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyüt. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da Hamiye ablacığımın şöyle bardak menekşesi, hoyası, sukulenti aynıyum, ee, şöyle pers kalkanı, özel tür e, sardunyası. Bu şekilde bunları göndereceğim inşallah. Hamiye ablacığım sen de sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyüt. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da arkadaşlar e, Emel Hanım'ın ilk siparişi. Şöyle dün akşam oluşturduk. Böyle bunları inşallah göndereceğim. İki tane sukulenti, bir tane melek kanadı, bir tane agloneması, iki tane de millisi var. Şu şekilde. Bunları inşallah göndereceğim. İnşallah memnun kalır. İstanbul'a gidecek. Emel Hanım da sağlıkla, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da e, Semra ablacığımın siparişleri var. Şöyle bir tane kiraz begonyası var. Millisi var. Özel tür sardunyası var. Hoyası var. Atlası var. Begonyası var. Şöyle iki tane e, gloxinia bardak menekşesi, yaprak, menekşe yaprağı. Şöyle Rosalinda. Burada da kaplan begonyası var. Bu şekilde bunları göndereceğim inşallah. Semra ablacığım sen de sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyüt. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da arkadaşlar Birgül Hanım'ın yine ilk siparişi. Şöyle bu da İstanbul'a gidecek. Şöyle agloneması var. Bu şekilde. Böyle dolu dolu bir saksı almak istedi. Bu şöyle çelikten yıldız sardunyası var. Şurada da gül sardunyası var. Bunları inşallah göndereceğim. Bir de şöyle dekoratif yapraklı sardunyası var arkadaşlar. Bu şekilde Birgül Hanım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada da Hülya ablacığımın siparişi var. Şöyle iki tane dekoratif yapraklı sardunyası çelik olarak, bir tane de pulvinatası var. Bunları inşallah göndereceğim. Hülya ablacığım da sağlıklı, mutlu, huzurlu günlerde inşallah büyütsün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum.
Böyle arkadaşlar, bugünlük siparişlerim. Yarın da bakalım, ya yarın cuma günü inşallah yine kargolarım olacak. Ee, beklediğim bir kargom var. Onlar da daha gelmedi. Bugün kargoyu verilecekmiş, sordum. Yarın inşallah elime ulaşır. Onları da inşallah geldikten sonra paylaşırım. Şöyle burada da kendi çiçeklerim var arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi balkondan bir çekim yapayım istiyorum. Şurada da ayırdıklarım var. Yine bunlar da gidecek olanlar. Tabii e, çiçek dostlarım hangi gün istiyorsa o gün hani kargolarını yapacağım. Cuma günü gidecek olanlar da var. Şurada da var. Şöyle. Şimdi balkon <clears throat> balkona geçtim arkadaşlar. Böyle balkondan bir paylaşım yapacağım. Şöyle dün de söylemiştim. Şöyle yaprak güzelleri. Ee, bunun bir tanesinin satışını yaptım. Köklenmişti. Dün akşam baktım. Onların ekimini yaptım. Şöyle elli T L bir adet var elimde arkadaşlar. Şöyle ışık yansıyor. Çok da belli olmuyor. Şöyle yaprakları bu şekilde. Burada küba kekiklerim var. Ee, şunlar şöyle göstereyim arkadaşlar. Her yeri bıcır bıcır böyle yavru dolu. Çok güzel bir tür. Çelikten de tutuyor. Hiç yapraktan denemedim. Belki yapraktan da tutabilir. Şöyle çelikten hemen ektiğimizde tutuyor. Bakın mesela şöyle çeliklerden ayırabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle. Bunlar yetmiş. Şöyle küçük boyutlar elli. Böyle arkadaşlar. Bunlar da çok güzel. Şöyle kar yağdı çiçeklerim var. Bunlar da çok güzel. Şöyle yaprakları parlak parlak bakın. Bunlar da çok güzel tür. Yani bunlar da begonya türüne benziyor. Bunlar da nemli toprağı seviyor arkadaşlar. Şöyle bir tane e, kaplan begonyam var. Satışta şöyle göstereyim. Gayet güzel formda. Burada e, yüz T L arkadaşlar kaplan begonya. Şöyle burada da e, monsteralarım var. Bu şekilde bunlar yüz elli. Devamı da var. Bunlar yüz.
Şurada pulvinatalarım var. Sukulentler. Şöyle isteyen çiçek dostlarım da oldu. Şöyle genelde ikili, üçlü bu şekilde arkadaşlar. Hani boyut olarak büyük değil. Bunlar beş buçukluk saksılar. Şöyle ama hani şöyle içinde bir tane değil, ikili, üçlü. Çoğunlukla üçlü de var. Bakın. Bu şekilde elli T L fiyatı. Şu türden var. Bu da çok güzel, böyle çizgili kırmızı damarlı gibi. Tabi ismini bilmiyorum. Bu şekilde. Bu da çok güzel bir tür. Şundan iki adet var elimde. Şöyle yapraklarım var. Ee, menekşe yaprakları. Suda şimdilik. Şöyle bunlar adet elli T L arkadaşlar. Burada millilerim var. Bunlar da çok güzel. Dün hatta videonun başına kapak resmi olarak koymuştum. Alacalı diye geçiyor ismi. Şöyle bu şekilde fidelerim. Bunlar yüz elli arkadaşlar. Şurada millilerim var. Bu da pembe beyazlı açıyor. Şurada var mıydı? Hatta açmış vardı bir tane. Bakın benim de var da. Bu şekilde. Buna benzer. Bunlar da yüz elli. Şurada ayırdıklarım var. E, bugünkü kargomu gönderdikten sonra inşallah onlara yer açılacak. Şimdilik oraya koydum. Şöyle burada yine kivim var. yüz elli T L arkadaşlar. Şöyle bir tane gül sardunyam var. Bu da yüz yirmi. Burada dantel çiçeklerim var. Bunlar da yetmiş. Melek kanatları var. Şöyle bakayım. İyi, toprakları nemliymiş. Şöyle. Burası çok sıcak. Balkon o kadar sıcak ki. Şöyle bunlar da yüz T L arkadaşlar. Burada şöyle elimdeki sukulentler, tabii yine ayıracaklarım var. Ee, şöyle sukulent seven <laughs> çiçek dostlarım da var. Hemen video yayınlanır yayınlanmaz isteyenler oldu. Şuradaki aynı türleri gitti. Bitti yani. Şöyle bunlardan da yine herhalde iki tane ayıracağım. Dört tane satışta var. Şu şekilde. Çok güzel renkleniyor bunlar arkadaşlar. Burada şöyle sarmaşık begonyalarım var. Şu şekilde bakın. Şunlar güzel formda, şu da. Bunlar da yüz T L arkadaşlar fiyatı. Melek kanatları da yüz.
Burada yine e, aglonema türlerim. Bu şekilde şöyle e, difenbahya beyaz yapraklı, çok güzel. Bu iki yüz elli arkadaşlar. Şu yüz T L. Şöyle birkin iki yüz T L. Şu aglonema iki yüz elli. Şöyle aglonema yüz elli. Şunlar da yüz elli arkadaşlar. Şöyle bakın yüz elli T L bunların fiyatı da. Şunun uzunluğuna bakar mısınız? Kalp kalbe. Şöyle. Ee, şurada atlaslarım var. Turuncu açan renklerde. Onlar da yüz T L. Şöyle kalp kalbe var. Şöyle çelik yirmi beş T L arkadaşlar. Yani şu boyutta, dediğim gibi dün de söylemiştim. Yani hemen hemen iki karış kadar. yirmi beş T L. Şöyle suya koymuştum. Bunu daha ekmedim. Şöyle bayağı köklendi. Bu yüz yirmi T L aglonema. Şu arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Şu yanlarından şuralardan yapraklar veriyor. Şuradan da verecek. Şöyle bakın. Maşallah. Bunu da yeni fark ettim. Şöyle alt yapraklarını dökmüştü. Buralardan yeniden veriyor. Şöyle şunlar da yüz elli. Ee, şurada gördüklerimiz yüz elli arkadaşlar. Şöyle aglonema bunlar da. Bu şekilde. Burada şu anda bir satışta <laughs> çiçek türüm yok. Ee, şunların büyümesini bekliyorum. Biraz küçükler, kohleralar. Şurada menekşelerim var arkadaşlar. Onları da toparlanmasını bekliyorum. Şuraya dışarı koydum. Çelikten ektim. Sardunyalarım var. Böyle arkadaşlar bugünlük videom. Umarım beğenmişsinizdir. Şöyle parlak parlak yapraklı dikensiz millilerim var. Bunlar da yavaş yavaş azalıyor. Bayağı bir çok almıştım. Bu şekilde. Yaprakları çok güzel parlak. Bunlar da seksen T L arkadaşlar fiyatları. Böyle kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Buradan hepinize sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.